Devletler kuran, tarihten devletler silen milletiz. Sayın Müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerimiz, kıymetli misafirler ve bugünün mirasçısı sevgili çocuklar. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 104. yıl dönümünü kutlamak için burada toplanmış bulunuyoruz. Öğrencimizi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Hoş geldin 23 Nisan. Günlerdir yolunu bekledik durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı bahçelerdeki bütün ağaçlar. Leylekler yuvalarına döndü. Toprak ısındı, uyandı karıncalar. Çoluk çocuk yollara döküldü. Bugün sevinç hepimiz, bayraklarla süsleniyor balkonlar. Caddelere takla atılıyor.
Neler oluyor hayatta? Bir de şuraya gerçek olsa olsa. Sabah olup uyanınca her şey aynı.
Ben gazeteciyim abla, çekmek zorundayım.
Unuttu sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada. Anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa.
Onun sesi, ta kendisi geri gelmiş demek.
Sensiz yok yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek.
Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek.
Beni arıyor, beni soruyor. Sabah olup uyanınca her şey aynı kalsa. Uzun desem uzun değil,
Bir yollar önümde,
yeşil desem yeşil değil,
beyaz elbise,
gümüş desem gümüş değil.
Altın değil gökle.
Bana bakıyor, gülümsüyor, hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayatta?
Bir de şuraya gerçek olsa olsa.
Sabah olup uyanınca
Her şey aynı kalsa.
Neler oluyor hayatta?
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim. Canım feda yoluna, tap kardeşim. Tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle, sevdikçe güler her şey.
Mutluluk ve başarılarla ulaşmak en büyük dileğimizdir. Programımız burada sona ermiştir. Programın hazırlanmasında emeği geçen bütün öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve bizleri sabırla dinlediğiniz için sizlere